Evet arkadaşlar. Şimdi ben kameradayım. Top gelecek. Ben de onu kamerayı tek elimle tutacağım. Evet, topu da. Kaleye doğru gidelim. Evet. Şut çek Kerem abi. Kerem abi ayaksız. Çaktırmayın. Evet. Kerem abi atabilecek mi bakalım topu. Eğer atarsa cidden helal olsun. beş T L vereceğim. Arkadaşlar attı. beş T L hayırlı uğurlu olsun. Haydi biz. Haydi bakalım. Bu da son şutu. Eğer bunu kurtarırsam abone olup like atacaksınız. Bakalım kurtarabilir miyim? Kerem abi atıyor. Evet arkadaşlar, topu kurtardım. Top gidiyor. Top almaya gidiyorum. Evet. Top burada. Evet. Topu Kerem abiye götüreceğiz. Evet arkadaşlar, bütün şutları çektik. Bu videoda sona erdi. Herkese görüşürüz.